Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün top lane'de nerflenmiş aatrox oynayacağız. Biliyorsunuz aatrox nerf yedi. Hiç nerf yedikten sonra aatrox videosu atmadım. Ben de şimdi onu bir deneyeceğim. Atacağım size. Bakalım aatrox nerfliyken nasıl? Bir sıkıntısı var mı? Acaba TF'lerde yine hayatta kalabiliyor mu? Normal klasik aatrox ürünümüzü yapacağız. Karşımızda da Garen var. Ama size kötü bir haberim var. Şimdi şöyle bir haberim var. Şu an PBA'de, yani test sunucusunda Sterak, Kanichen ve Hydra'ya nerf attılar. Yani bu üç eşya Aatrox'un core eşyaları, yani en temel eşyaları. Bu üçüne de nerf attıkları için aatrox daha da oynanmaz hale gelecek. Büyük ihtimalle. Şimdi öğreneceğiz aatrox oynanır mı oynanmaz mı. Hemen ekrana ürünlerimiz gelsin. Bu ürünlerle oynuyoruz. Bakalım inşallah güzel bir maç olur. Beyinlerini sopalarız adamların, kafalarını koparırız. Karşımızda Garen var ama Garen yok. Garen nerede bilmiyorum. Hemen gelsin de onu biraz öldürmek istiyorum. Garen'de ne ürün var? Conqueror. İkinciden Resolve var. Aa, tamam. Kemik zırh girmiş. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Şöyle bir yapsak sonra geri kaçsak. Tamam, çok iyi. Bu adama böyle bir de pasifi vursam vuramadık. Ah, vuramadık. Ah oğlum ya, tereddütte kaldım. İyi mi? Neyse vurdum. Tak. Pasifi biliyorsunuz adamın kafasını koparıyoruz. Size şimdi bir de ufaktan bir Garen öğretici matchup videosu tarzında bir şeyler yapalım. Şöyle bir de kafana koyalım mı? İyi olur. Tamam. Graves'in red'e gittiğini, ay Blue'ya gittiğini gördüm. Bu adam 2 level oldu. Pasifinden can doldurmasını istemiyorum. Pasifi açıldığı anda bu adama bir tane vuruş. Ay, ay. Neyse neyse, sıkıntı yok. Enti enti. Ne bileyim abi, normalde herkes oraya flash atar diye bu sefer başka bir şey düşüneyim dedim. Olmadı ama. Şöyle sen bir can doldurmanı bir çöpe at bakalım. Şimdi bunun ne olur? Kankisi gelir değil mi? Graves. Graves gelir. Kanka bana yardım et. Kanka bu adam benim kafamı koparıyor kanka der. Aynen böyle. Ben de buradan 4 level olurum. Graves'i de keserim. Yat oğlum aşağıya. Yat oğlum aşağıya. Garen for... Ay pardon. Gülsene lan. Gül lan. Yat oğlum aşağıya. Evet gençler, adamların beynine böyle sopa aldık. Çok iyi. Hemen base eşya alıp geliyorum. Bu adamın beynini var o kadar çok koparmak istiyorum ki. Bu emote atanlar, böyle gülenler beni fena tilt ediyor. Onların o yüzden kafalarını böyle yarmak istiyorum böyle. Şimdi de yaracağım zaten. Dert etmeyin siz. Şimdi bu Graves bana kızmıştır. Graves niye şey yapmadı bir de? Garip oynadı. Q'mu mumu yedi. Bir de çok geç W attı. Şimdi gidelim şu adamı biraz daha keselim bakalım. Ha, şimdi ben şu wave'i burada bir freezelesem var ya. Bu adam var ya.
Beyni yok olur. Ama yapmayacağım. Niye? Çünkü sonra küser oyundan. Oynamak istemez. O yüzden. Ama sen freeze istiyorsun ya. Bu ben hareketlerden freeze anladım yani. Uf, sen şu adamın kliklere bak. İyi atıyor ha harbiden bu arada. Altı mısın Akali? Niye daldım biliyor musunuz? Bütün bu oyunları kaybedecek. Bende de teleport var. Yuh be. Neyse şuradan bir kemik zırhını alsak be. Heh. Tamam, zaten bizde Phage olduğu için. Arka. Yatırdı aşağıya Garen'i. Ama fena klik atmıyor adam bu arada. Ha. Ama yapacak bir şey yok abi. Karşısında Boratello aatrox var yani. Bu arada gençler pazartesi, salı, çarşamba, pardon pazartesi, çarşamba, cuma ve cumartesi günleri Twitch'te canlı yayın da açıyorum. Saat 8'de gelirseniz siz de canlı yayınlara şey yapabilirsiniz, katılabilirsiniz. Eğlenceli oluyor. Özellikle dünkü yayın, uzun zamandır yayın açmıyordum ve dün çok eğlendim. Bayağı eğlenceliydi. Dediğim gibi gelirseniz. Genellikle trollüyorum ama eğlenceli oluyor. Evet, 3 level fark var. Evet. Evet. 20 milyondan. Biz de az minyon kestik ama adamın XP almasını engelliyorum. O yüzden. Şimdi Scuttle var mıdır? Scuttle var mı bilmiyorum. Scuttle, Scuttle. Neyse onu saldım. Karşı Blue çıkıyor. Blue'ya gidebilirim aslında ama. Graves gelebilir çünkü şu an Blue'sunda. Ya da bu base atabilir. Bunu yaptım. Niye? Çünkü pasife gitsin diye. Graves geldi. Skill'lerimizi beklememiz lazım. Yoksa ölüyoruz. Ah.
Ah, o ward'u atmasaydı. Çok iyi olurdu. Evet. Akali'ye çekiyor ya. Neyse ki Garen kafam çalışıyor, merak etme. At o flash'ı. Atma öyle o zaman yani. Ya da atarak öl. Ne diyeyim ben yani. Söyledim ama yani. Söylemedim mi? Söyledim. Yani o yüzden. Şimdi diyeceksiniz ki abi Aatrox'un hiçbir şey olmamış. Bu nerf'lü mörflü değil. Yalanmış bu diyeceksiniz. Nerf zaten buranın nerf'ü değil. Nerf teamfight nerf'ü. Teamfight'ta daha az yaşayabilecek. O yüzden daha teamfight'e gelemediğimiz için göremiyoruz nerf var mı yok mu. Ama göreceksiniz. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şöyle bir base'iyim de geleyim artık. Şimdi biz çok öndeyiz ama bizim takım bir tık sıkıntıdaymış gibi geliyor. Aslında yok, çok da problem yokmuş. Ah be. O adama base attırmasaydık o kadar iyi olacaktı ki. Neyse şimdi hemen şurayı keselim şöyle. Biraz plate alalım. Teleportunu buraya zorlatalım diyeceğim ama teleportunda böyle birkaç saniye vardı. Yo. Tamam, teleportunu attırmak lazımdı buraya çünkü niye biliyor musunuz? Ejder çıkıyor. Ben ejdere teleport attığımda o atamasın diye. Ha, aatrox var karşımda. Bramble Vest alayım. O zaman GG. Diyen Garen for Garen. Alışkanlık olmuş. Yani Emir'e laf söylediğim için değil. Garen dedikten sonra direkt devamında Garen for win diyesim geliyor. O yüzden yanlış anlamayın gençler. Çok kötü oynadım ya. Bir tane yer vurmadı. Niye orası vurmadı ben anlamadım ya. Bir yerde bir skillim vurmadı. Hangi skillimin olduğunu bilmiyorum. Ha, galiba 3. Q'm vurmadı orada. O yüzden şey yaptım ya. Baksana. Neyse kestik. Çok hızlı ya. O yüzden oluyor tamamen. Blue'yu ben alayım artık ya. Zamanı geldi.
Zac burada diye şey yapıyorum. Bu adam burada ya. Jungle'ını hüplettim şu anda. Uf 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 uf. Demacia'nın gücü bebeğim. Vay Şerro kaleye bak.
Hiç şansın yok.
Yakalayacağım ki seni. Sende ne var? Hangi ayakkabı? Benden hızlı mısın? Değilsin. Güzel güzel. 4 kişiler. Aslında buraya oynarım ya. Oo. Yasuo bozdu işi. Yasuo olmasaydı oynayacaktık orayı da Yasuo gelince iş bitti. Neyse neyse NT ait. Oradan böyle oynamak aslında çok mantıklı değilmiş gibi geliyor bana ama. Şu an dolmuyor abi. Bu ne böyle? Gerçekten dolmuyor. Dalga geçmiyorum. Minyonlara vuruyorum, can dolmuyor. İnhibitör açtık da bitirmeyeceğiz ki. Niye açtık? Abi şuradan geçin diye şey yapıyorum.
Ama çok kolay kestik lan adamı. Yani bayağı kolay kestik. Oo, kocaman aatrox. Bak çift wave tutma taktiğidir bunun adı. Böyle yaparsanız sonra gelir oyunu bitirirsiniz. Gördünüz mü? Bitirmeye geldim oyunu. Ben 20 dakikada oyunu bitiriyoruz. Bana sorarsanız nerf var harbi. Hissettiriyor yani. Ben aldım abi o. Az can çalmayı aldım. Bilmiyorum siz aldınız mı bilmiyorum ama ben aldım abi. Ben buradan kaçmam. Bir tek bir şekilde kaçarım. O da hop bunu dodge'layarak sonra şunu şöyle yaparım. Hop sonra buradan kaçarım. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Delirmiş lan bu çocuk. Zak kafayı yedi lan. Zak manyak aga. Oğlum sen kime yıkılıyorsun lan? Aa, bak Yasuo gelirse iş değişir dedim. Oğlum çok kolay oluyor lan. Karşı takım ne o cellat team mi? Aynen. Tamam. Bir de cellatsız Karalcan çalıyor. 6K param var oğlum. Base atmadım lan bir. Ya minyonlar salar mısınız ya? Bitti bitti. Huh! Bakalım ne kadar damage yapmışız. Güzeldi güzeldi. Evet gençler, 41K damage yapmışız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir like atıp kanalıma abone olursanız çok iyi olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki zamanlarda Aatrox'un eşyaları nerf yediği zaman tekrar görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.